Çok değil, daha geçtiğimiz hafta Nepo Baby mevzularından bahsettik. Bu hafta da bir Nepo Baby'den bahsedeceğiz ama onun babası da Nepo Baby'ydi. Nepo Babyception. Gracie Abrams çok fazla konuşulan bir ünlü haline geldi son zamanlarda. O yüzden bugün onun hakkında bir video hazırlamak istedim ama elimi neye attıysam altından hep böyle bir Nepo Baby mevzuları çıktı. O yüzden de dedim ki zamanlaması manidar. Her şeyin bir anlamı olmalı. <laughs> Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Gracie Abrams kim? Gracie Abrams son zamanlarda meşhur olan ve Taylor Swift, Phoebe Bridgers, Olivia Rodrigo gibi isimlerle aynı noktalarda anılan bir sanatçı. Kendisi bu sad girl pop music denilen mevzuya dahil o janranın insanlarından indie pop yapıyor kısacası. Eskiler öyle bilir. Gracie çok genç yaşta meşhur olan bir insan ama nasıl meşhur olduğu sorusunun cevabı ne yazık ki birisinin çocuğu olması dolayısıyla. Gracie Abrams, J.J. Abrams'ın kızı. J.J. Abrams kim diye soran insanlar olabilir. Çok şanslısınız balım. İyi ki de bilmiyorsunuz gerçekten. Biz de kendisini tanımayı hiç istemezdik ama hayatımızın orta yerine etti ve defoldu gitti diyebiliriz. J.J. Abrams hem Star Trek'i hem Star Wars'u tek eliyle mahveden yapımcı. Öyle bir insan. Hollywood'da çok böyle sözü geçen bir insan. Kızını da iyi noktalara yerleştirmeyi başarmış diyelim. Gracie'nin yeteneklerinden bahsedeceğiz. Ama öncesinde nasıl bağlantıları olduğunu, nasıl bir geçmişten geldiğini bilelim ki kariyerinin daha en başında Olivia Rodrigo'nun açılış sanatçısı olmak ve daha sonra Taylor Swift'in açılış sanatçısı olmak nasıl ona nasip olmuş, bunu da görelim istiyorum. J.J. Abrams kızını iyi okullara yazdırmış. İyi okullarda okumuş Gracie ve daha sonra bir noktada okuluna ben müziğe odaklanacağım diye ara vermiş. Böyle bir lüksü de var yani. 2019'da bu tarz çabalarına ağırlık veriyor ve çok çabuk bir sürede çabaları sonuç veriyor çünkü para. Önemli prodüktörlerle çalışıp önemli stüdyolara çok rahat bir biçimde girince Benny Blanco ve Olivia Rodrigo gibi isimlerle çok kısa süre içerisinde anılmaya başlıyor zaten. Ve Olivia'nın açılış sanatçısı olması onun için hayatında bir dönüm noktası denebilir. Daha sonra birçok işin de önünü açmıştır ve birçok farklı ünlüyle arkadaş olmasının da önünü açmıştır belki de onun için. Ardından da 2023 senesinde Taylor Swift'in turnesinde birkaç kere açılış sanatçılığı yapıyor. Birkaç yerde özellikle. Böyle anılan bir insan. Ve şu anda çok büyük bir ismi var. Bunun sebeplerinden bir tanesi de bu saydığım isimlerin işte Phoebe Bridgers, Olivia Rodrigo, Taylor Swift, hani hepsinin hayran kitlesinin aslında biraz birbirine benziyor olması ve birini sevenin öbürünü de sevmesi. O sebeple de bunun katkısıyla diyeyim daha doğrusu Gracie de kendisine bir isim yaptı.
Peki babasından neden nefret ediyoruz? Birazcık o noktaya gelebilir miyim? Birazcık, azıcık, çok az lütfen. Çünkü içimde kaldı o benim. Bakın Star Wars hakkında bir şey söylemeyeceğim. Onun hayranları yeterince zaten bu konuda kendisiyle alakalı söyleyeceklerini söylediler ama Star Trek konusunda öyle bir Allahsızlık yaptı ki bu adam. Sen Star Trek'i nasıl mahvedersin be? Star Trek'e yaptıklarının hiçbir açıklaması yok yani. Asla ama asla hayranlar tarafından kabul görmeyecek sadece Star Trek ve Star Wars'a yaptıklarından dolayı. Ama para onda mı? Onda. Kimse sesini çıkarabiliyor mu? Hayır, çıkaramıyor. Kendisinin ailesi de yapımcılıktan geliyorlardı. Yani esas Nepo Baby burada J.J. Abrams, Gracie Abrams değil. Ya şöyle düşünsenize, geçen hafta Emma Roberts George Clooney'e sallayacağı yerde J.J. Abrams için bir şeyler söyleseydi şu anda var ya herkes onu destekliyordu. Ama kimsenin yemiyor. Yapımcıları, yönetmenleri bu şekilde eleştirmeye, onlara nepotizm ile alakalı herhangi bir ithamla gelmeye hiçbirinin bir tarafı yemiyor yani. Çünkü işler onda, onlardan iş alacaklar. O yüzden de es geçiliyor eleştirilerde bu kişiler.
2,000 years later.
Şimdi neyse, tamam. O söylenme kısmı bittiyse konuya tekrar geri dönüyorum. Gracie Abrams iki tane albüm çıkardı. Bir tanesini geçtiğimiz haftalarda çıkardı hatta ve bu albüm çıkar çıkmaz da insanlar tabii albümü eleştirmeye başladılar. Doğal olarak yani. Hayatın olağan akışında bir sanatçı albüm çıkarır, sonra o albümü eleştiren eleştirmenler olur. Normalde böyle olması gerekir ama Gracie'nin albümü birazcık sönük karşılandı. Birçok insan, birçok eleştirmen kendisini çok başarılı bulmadı diyebilirim. Tabii parasını bastırıp iyi eleştiri yazdırdığı kısımlar da var. Oraya hiç girmeyeceğim ama böyle bağımsız olarak veya babasının parasıyla gözleri bağlanmamış olan insanlar genellikle Gracie'nin albümünün daha iyi olabileceğini ama Taylor Swift'in bir çakması olarak kaldığını, çok başarılı olmadığını falan söylemeye başladı ve bu sebeple de çok fazla eleştiri aldı. Ama şöyle bir şey de var. Gracie Abrams'ı bu şekilde eleştirenler de sen ne kadar cinsiyetçi bir insansın, sen kadın düşmanısın, sen kadınların başarılı olmasını istemiyorsun, sen işinde çok kötüsün, sen bu müzikten ne anlarsın, sen işte şöylesin, böylesin diye çok fazla linç yediler. Özellikle bu konuda dili yananlardan bir tanesi Anthony Fantano. Fantano aslında uzun zamandır eleştirmenlik yapıyor. Adamın işi bu ve internette kendisine bir isim de yapmış birisi. Yani birisi bir albüm çıkardığı zaman albümün iyi olup olmamasıyla alakalı eleştirisini yapıyor. Kritik. Bu kadar basit. Adamın işi o yani. Ama kendisi Gracie'nin albümünü beğenmediğinde ve kendisine işte Taylor Swift'in albümüne giremeyen şarkıları alıp sanki kendisi albümüne koymuş gibi duruyor gibi bir yorumda bulununca bir anda çok büyük bir tepki topladı. Bir anda insanlar onu linçlemeye kalktı açıkçası. Sadece bu yorumlarından dolayı. Ve Taylor'ın hayranları Gracie'nin hayranları diyeyim, pardon. Anthony'yi sürekli olarak eleştirince ve onu böyle linç etmeye kalkınca da insanlar bir yahu bu kızın nasıl bir dokunulmazlığı var da kimse bunu eleştiremiyor gibi düşünmeye başladılar ve bu Nepo Baby mevzusu tekrar gündeme geldi. Bu kadar çok tepki gelince de insanlar nepotizm olaylarına tekrar bir göndermede bulundular. Ya bu kız zaten babasının parasıyla bir yerlere gelmedi mi? Babasının etkisi sayesinde albüm çıkarmadı mı veya çevresini o şekilde kurmadı mı diye düşünüyorlar. Ve ortalık bir anda ikiye yarıldı böyle Gracie'yi savunanlar, savunmayanlar, işte Nepo Baby diyenler, demeyenler, ortalık böyle bir yangın yeri. Tam olarak anlayabilmiş değilim nereye varacak. Gracie Abrams'ın Taylor Swift ile olan arkadaşlığı da bir mevzu bahis oldu geçtiğimiz günlerde. Şöyle bir şey söylüyorlar açıkçası. Direkt olarak internette konuşulanı söylüyorum. Asla kendi fikrim değildir. Konuşulanları anlatıyorum sadece. Gracie Abrams gibi bir kız Taylor Swift'e özenerek onun gibi şarkı yapmaya çalışarak bir yere gelmeye çalışıyor. Ama Taylor bu kızı tanıyıp onu arkadaş çevresine katmasaydı çok fazla eleştiri alırdı. Taylor çakması diye. Ama sırf Taylor Swift işte kendisini tanıyıp işte aa evet Gracie bizim arkadaşımız dediği için tepki toplamıyor diyorlar. Ve bunun bir ikiyüzlülük olduğunu düşünüyorlar. Taylor'ın yaptığı bir ikiyüzlülük olarak değil. Taylor Swift'in hayranlarının bu olayı görmezden gelmesini ikiyüzlülük olarak değerlendiriyorlar. Gracie Abrams, gözünüzü kapatın. Şarkıyı şöyle biraz yavaşlatarak açın. Direkt olarak Taylor Swift gibi gelebilir kulağınıza. Gerçekten. Veya Gracie Abrams gibi birisinin olduğunu bilmeyip Olivia Rodrigo'yu dinlediyseniz Gracie'nin herhangi bir şarkısını Olivia Rodrigo şarkısı sanabilirsiniz. Gerçekten. Ama sırf Taylor Swift kendisini arkadaş olarak çevresine kattı diye bir iltimas geçiriyor ama bu iltiması asla hak etmiyor. Geldiği yeri de hak etmemişti zaten. Babasını hiç sevmezdim zaten dedikleri için yani. Ortalık bir karıştı. Yani Taylor Swift'le olan arkadaşlığı da bu sebeple eleştiriliyor diyebilirim. Bir de Paul Mescal mevzusu var. Gracie Abrams'la Paul Mescal'i birlikte görmüşler ve biz bunu konuşuyoruz. Neden konuşuyoruz? Çünkü Paul daha önceden Phoebe Bridgers ile birlikteydi ve Phoebe Bridgers söylenene göre Gracie Abrams'ın kendisine örnek aldığı isimlerden bir tanesi. Birlikte böyle mıç mıç fotoğrafları falan da var. Bazı insanlar diyor ki bu yeni çıkan albüm içerisindeki bir takım şarkılar sanki böyle Paul Mescal'e yazılmış olabilir. Seninle birlikte olmak istedim ama sen eski sevgilini unutamadın, ben şimdi neyim, ben onun yerini dolduran birisi miyim şeklinde bir takım şarkı sözleri varmış. Ve bunun acaba Paul Mescal ile bir alakası olabilir mi? Kendisi Phoebe Bridgers'ın yerine doldurulmaya çalışılan birisi olarak mı bu şarkıyı yazdı? İkinci bir Olivia Rodrigo vakası mı yaşıyoruz? Bunu sorgulayanlar da oldu. Bir de şöyle bir olay var. Paul Mescal kimin yanında fotoğrafı çıkarsa hemen aa onunla birlikte mi? Aa bununla birlikte mi falan diye bir sürü şey sayıyorlar. Ayo Edebiri için söylediler. Natalie Portman için bile söylediler ya. Yani böyle sanki ikinci bir Pete Davidson çıkar mı ondan diye zorluyorlar açıkçası. Ve bu zorlamayı da biraz PR çalışması olarak görenler de var. Yani işte adamın filmi gelecek, onun için önden böyle gündemde yer edinmek için bir şansını zorluyor falan gibi görenler var. Yani işte yetişkin insanların aşk hayatını konuşuyoruz.
Pek memnun olmadığım şekilde gördüğünüz üzere. Kısacası şöyle söyleyeyim size. Gracie'nin dahil olduğu hiçbir olay böyle sakince tek tek ya işte böyle olmuş o yüzden böyle olmuş diye anlatılamıyor. Çünkü çok karışık her şey. Bir de son olarak şunu da eklemek lazım. Karman çorman olan şeyin üzerine onu da ekleyeyim yani. Kendisi 18 yaşındayken henüz o zamanlar 14 yaşında olan Finn Wolfhard hakkında söylediği bir takım şeyler varmış. İşte 14 yaşında ama gideri var gibi konuşmuş ki bu çok çirkin bir konuşma tarzı. Yani bunu bir erkek yapsa ortalık yıkılır. Aradan ne kadar zaman geçerse geçsin ve aralarındaki yaş farkı ne olursa olsun ortalık yıkılır yani. Ama bunu Gracie yapınca ya işte şaka yapmıştır. İşte o da zaten çok büyük değilmiş, yaşı o kadar çok yokmuş falan gibi böyle bir olayları yumuşatmaya ve sanki normal bir şeymiş gibi göstermeye çalışanlar var. Ben bu kızı sevmiyorum galiba ya. Yani benim içime sinmeyen bir şey var o konuda, bilemedim. Pek yorum yapmak istemiyorum. Böyleyken böyle. Daha bakalım nelere dahil olacak. Merak ediyorum. Siz kendisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü biliyorum aranızda çok fazla dinleyenler var. Ve özellikle sizden şarkı istediğimde bana Gracie Abrams paylaşanlar oluyor. Neler düşündüğünüzü merak ediyorum. O yüzden sizinle konuşmak için bu videoyu hazırladım. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.